Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar millet. Öncelikle Cengiz Han iki oynamaya Zagor karakterini alarak geri döndüm. Tabii bugünkü konumuz bununla alakalı değil. Bunu da bir arada söylemiş olalım. <laughs> Bugünkü konumuz bir oyunda, yani bu oyunda bir hain, yani ava giderken nasıl avlanır <laughs> size bunu anlatacağım. Ee, ben bu Zagor'u Uğur'dan aldım. İşte C S falan da ondaydı, sattı. Oyunu bırakacak herhalde. Karakter kalmadı elinde. Neyse ben size olayı anlatmaya başlayayım. Bu olayda işte ben Zagor için beş yüz liraya anlaştım bu Uğur'la. üç yüz lirasını bir önden attım. Ben farklı bir oyun oynuyorum. Oradaki itemlerimi işte kısa bir süre içinde satıp geri kalan parayı da birkaç gün içinde atacağımı söyledim. İşte üç yüz liraya attım. Böyle aradan birkaç gün geçti. Bu eskiden Magic'te oynayan Yiğit diye bir çocuk var. Az çok bilirsiniz işte. Yani bilen biliyordur, bilmeyen bilmiyordur. Magic'i de satmış herhalde, şu an karakteri kalmadı. Öyle ortada kaldı. Bayağı da hak etti yani. Neyse olay şu. Ben üç yüz lirayı Uğur'a attım. Birkaç gün geçti. Dışarıda oturuyorum. Uğur beni aradı telefondan. İşte bu Yiğit diyor ki Ege'nin üç yüz lira parasının üzerine yat, parasını çal. Ben sana Zagor için para göndereyim. Zagor'u bana sat diyor. Demiş yani. İşte ben böyle bir duyunca sinirlendim falan. Ondan sonra bu bana şey dedi işte. Bu bana parayı falan attıktan sonra zaten bu Yiğit benden, yani şu an bu söylediklerim Uğur söylüyor. Yiğit benden daha önce üç yüz üç yüz elli liralık eşya çaldı dedi. Ee, işte Gökay diye bir çocuk var, onlar için falan barıştım falan dedi. Ondan sonra dedi işte ben bu parayı bana atınca ben bu paranın üzerine yatacağım dedi bana Uğur. Neyse olaya geçelim. Ee, bu bana birkaç tane S S attı Uğur. Önce bir onlara bakalım. Şuradan ben size sırayla göstereyim. Uğur Yiğit'le konuşmasını gönderiyor bana. İşte eve geçince yaz. yüz elli attım, yüz daha atacağım. Sonra iki tane daha yüz atacağım. M S N'i vereceğiniz bana. İşte dört yüz elli oluyor, siz adamsınız falan diyor bu Yiğit Uğur'a. Sıradaki S S'e geçelim. İşte Zagor'un I D şifresini alınca beni WhatsApp grubuna eklersiniz diyor. Gruptan çıkmıştı bu İhtilal'in lonca grubundan, sonra geri geldi falan. Ege'yi göt edeceğim. Yiğit dün adam bacım kalmadı. İkide bir bineğini yansıtıp duruyor falan diyor. Bu Uğur da bunu ayak yapıyor işte bu zamanlar. Neyse diğer S S'e geçelim. Nerede kaldık? İşte Y L'lik istemem. yedi ceddimi satın alırmış Ege. Sen daha Zagor'u alamadın falan bana gülüyor. Neyse devam ediyorum. Bu da son S S.
İşte manyak aldı, egosu başladı. Zagor aldı, göz kalktı. Sonra parasını geri at. Bak burası çok önemli abi. Bu Yiğit soruyor ki, yani dedi ya Uğur'a, Ege'nin üç yüz lirasının üzerine yatın diye. Yani diyelim şu an Uğur paranın üstüne yattı diyelim, Yiğit soruyor. Zagor'u bana sattıktan sonra Ege'nin parasını geri verecek misiniz diyor. Uğur da soruyor işte, geri verelim mi parasını diyor. Yiğit de diyor bence parasını geri vermeyin diyor. Siz kâr edin diyor. Bak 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 bak. Hem Uğur'a diyor ki benim param üzerine yatsın, ben Zagor'u alayım. Ege'nin parasını da geri vermeyin diyor. Böyle bir karakter size ne yapsanız yeridir ya. Daha önce de gitmiş bunlarla item falan çalmış. Çocuk şu an hakkını aldı. Bence tamamen haklı bu konuda. Bildiğin bu resmen bunun adı ava giderken avlanmaktır beyler. Yorumları devre dışı bırakmıyorum bu videoda. Daha önce hiç bırakmadım zaten. Bayağı bir YouTube'da video izleyince böyle oluyorum. Neyse. Siz aşağıdan yorumlarda kim haklı kim haksız belirtirsiniz. Bu da bu videoyu da Uğur kardeşimin isteği üzerine çekiyorum. E, Elimde birkaç ses kaydı falan da var ama bu ses kayıtlarını ben dinletmek istemiyorum. Böyle çok fazla isteyen olursa ona özelden falan dinletirim artık ama bunu videoya koymak istemiyorum. Neyse, bu videodan da bu kadar. <laughs> Yorumlarda siz düşüncelerinizi belirtirsiniz. Hadi herkese iyi oyunlar.